Bu kendin pişir, kendin ye diye levhalar vardır bazen yollarda. Bu bana o kadar saçma gelir ki ya ben kendim pişirip kendim yiyeceksem neden o mekana gidip de orada o işi yapayım? Evimde pişiririm, evimde yerim. Para da vermem. İstediğim gibi de davranırım. Buna bir örnek vereceğim. Tayland'da, Pattaya'da daha önce ben onun videolarını izlemiştim. Deniz ürünlerinden işte açık büfe. Ondan sonra orada mangal veriyorlar. Kendin pişiriyorsun. Şimdi ben eleştirdim ama ben kendim yaptım. Onu zaten anlatmak için, o ortamı yaşamak için gene yaparım. Yani mevzuyu gene yaparım. Çünkü ortam çok değişik. Ondan sonra gittim oraya ben. Öğleden sonra saat 5'te açılıyor. Ya 4'te ya 5'te açılıyor. Gittim. Çok taze deniz ürünleri. Böyle denizden hemen hemen çıkan her şey var. Ondan sonra mangal getirdiler. Tabii onlara göre 399 baht herhalde 11 dolar oluyor bizim paramızda. 10,5 dolar, 11 dolar oluyor. Küçük bir mangal getirirler. Şu kadar. Şu kadar. Şimdi bir hazır yemekler var. Bir de oradan pişireceğin yemekler var. Arkadaşım mangalın üstü zaten sınırlı. <laughs> Alan şey sınırlı, tamam mı? Pişireceğin şey sınırlı. Ondan sonra gidiyorsun, geliyorsun. <laughs> Pişirdiğin şey, herkes çalışıyor. Şöyle gözlemliyorum böyle. Bütün masalarda bir hareketlilik var, böyle çalışma. Çünkü <laughs> neticede yediğin şey azıcık bir şey. <laughs> Yenisine gidiyorsun, alıyorsun. Saatler sürüyor. İnsan kendi evinde o kadar <laughs> çalışsa bana çok komik geldi yani. Ondan sonra ama zevkli de, bir taraftan zevkli de.
O işte uğraşmak. Gidiyorsun geliyorsun, zaten gidip gelinceye kadar deniz ürünü olduğu için bünye onu <laughs> öğütüyor. Yani et olsa sıkı tutar. Ondan sonra orada kendin pişir, kendin ye olayını görmüştüm. Ondan sonra yani yapılacak bir iş değil aslında. Yani o kadar uğraşı yapılacak bir iş değil. Eğlenceliydi. Bir daha gitsem gene yaparım. Çünkü ben fazla bir yemek yemiyorum. Şişman olduğuma rağmen içki. Her akşam içerim ben. Her akşam içki içerim. Bir de hareketsizlik. Artık son 5 yıldan beri yani fiziken çalışmıyorum. İş yerine gidiyorum ama sadece gözlemci olarak gidiyorum. Yani işimi takip etme açısından. Onun haricinde taşımıyorum artık. Taş bazen zaman zaman çok gerekli olursa o zaman taşıyorum. Onun için hareketsizlik benim kilo almama sebep oluyor. Ama yemek durumu öyle bir yemek yediğim falan yok yani. İşte kapasitem bir tabak, bilemedin yani çok çok lezzetliyse iki tabak yemek yiyebilirim. Bu benim kapasitem. Orada o eğlenceli ortam yani. Bana eğlenceli. Çevreye bir baktım, herkes çalışıyor. Gürül gürül böyle şey gibi, karınca gibi, arılar gibi çalışıyorlar. <laughs> Dedim ya sözde yani insanlar buraya restoranta yemek yemeye geliyor. Aslında çalışmaya geliyor dedim. Bu Türkiye'de de <laughs> kendin pişir, kendin ye olayları. Ondan sonra bana komik geliyor. Yani ben bir restoranta gittiğim zaman isterim ki getirsinler yiyeyim yani. Çekeyim gideyim. Yani duruma göre tabii ortam işte suya denize bakıyorsa, manzara düzgünse orada oturup zaman geçirmek isterim. Ama sadece bir restorandan ibaretse karnımı doyurup oradan uzaklaşmak <laughs> isterim. Yani ne diye pişirmeye çalışacağım, o işlerle uğraşacağım. Bu kendin pişir olayı benim hep gülerdim yoldan geçerken de denk geldiği zaman ya derdim ben pişireceksem ne diye restoranta gidiyorum? Evimde pişiririm, <laughs> evimde yerim. Bir de başkasının mekanında yani ben pişireceğim, bir de para ödeyeceğim. Derdim bu kendim için söylüyorum. Kerizlik. Başkasını bilmem yani. Başkası için bir söz söylemiyorum yani. Kimseyi töhmet altında bırakmam. Ondan sonra tabii böyle yerler açıldı. Mesela birinci kordonda açılmıştı. Zannediyorlar ki akın akın insan gelecek. Tabii insanlar eğlenmeye gidince tabii pişirme işinle uğraşmıyor Istemezler. Onlar da böyle masaları uzatmışlar. Tabii o mekanların ömrü uzun sürmüyor. Yani çünkü onlar düşünüyor yani böyle ayrı bir atmosfer, insanlar gelecek diyor, öyle olmuyor. Ondan sonra hayal kırıklığına uğruyorlar. Tabii ben kimsenin hayal kırıklığına uğramasını tabii ki istemem. Yani insan umutlarla bir mekan açıyor ama bu kendin pişir kendin ye <laughs> mevzu bence iyi bir fikir değil. Bence.